Bir şey söyle.
Araba.
Aferin. İkiye geç. Beş kere elini çırp. Sen de say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam. Üçe geç. Bir dakika boyunca dans et. Aferin. Dörde geç. E harfiyle bir şey söyle.
Elma.
Aferin. Beşe geç. Beş kere zıpla. Dört.
Tamam.
Dört oldu. Beş. Aferin. Altıya geç. Kollarını aşağı yukarı salla bakalım. Bir. Heh, aferin. Yediye geç. Altıdan sonra hangi rakam geliyor?
Yedim.
Aferin. Sekize geç. En sevdiğin şarkıyı söyle.
Hmm. Elini bıyıklı usta, ne diyorsun bu usta, bırakır peşimizi usta, seni bitirik bu musta, seni bitirik bu musta.
Aferin. Dokuza geç. İ harfiyle bir şey söyle.
İnek.
Aferin. On. Sekizden sonra hangi rakam geliyor?
Hmm, altı. Hmm.
Altı değil. Sekize git. Sekizi, sekize bas. Şimdi sekizden sonraki rakam hangisiymiş?
Dokuz.
Aferin. Ona gel. Ona gel. Tamam. On bire bas. On kere tek ayak üzerinde zıpla. Tek, tek ayak.
Hmm. Anladım. Dur şu. Tamam.
Tek ayak üzerine zıpla. <laughs> Dört oldu. Tam kenarda zıpla. Beş, altı. Tek ayak üzerinde. T.
Tamam.
Tamam. On ikiye geç. ikiden önce gelen rakam hangisi? Bak bakalım en başa. ikiden önce ne varmış?
Hmm. Üç.
Sonra değil, öncesine bak. ikiden önce.
Bir.
Aferin. Tamam. on üçe gel.
Gel, git, geldim.
dört mevsim. Say bakalım.
Dört mevsim.
Bahar.
Bahar.
Sonbahar.
Sonbahar. Kış.
İlkbahar.
İlkbahar.
Yaz.
Yaz.
Neyse bakalım. on dörde geç. Kollarını sağa sola çevir. Kollarını sağa sola salla. Heh.
Aferin. on beşe gel. İstersen burada ona git. Ondan geriye doğru say bakalım. ona git.
Tamam.
on rakam.